17 lira zor yapar.
Eski hükümetler memurların maaşını veremiydi.
Benim emeklilerle bir işim yok, para çok, yiyen yok.
12,5 milyona ben ne yapacağım ya?
Kızım insanoğlu biz karnım doymaz ki.
2025 asgari ücretin açıklanmasının ardından gözler emeklilere yapılacak zam oranına çevrildi. Zam oranını emeklilere sorduk.
Vallahi 20 olursa güzel olur da yapmaz yalnız.
Eski hükümetler memurların maaşını veremiydi.
Sizce ne kadar olmalı emekli maaşı?
Ne kadar olursa o kadar iyi olur.
Geçinebiliyor musunuz peki verilen?
Evet, geçinebiliyorum tabii.
Tayyip Erdoğan şu savaş olan yerlere geçsin, dünya ayağa kalkar. O kadar değil. Benim emeklilerle bir işim yok, para çok, yiyen yok.
5'in üstünde vermez herhalde. 5 falan verir.
En az asgari ücret olması.
Devletin yarısını verse ona da verdiğine vereceğine çok şükür diye gelgiyiz.
Şimdi 14 alıyorum. 2 verseler 16 olur. Yeter diyen kim kızım? Yetmez tabii yeter.
Şimdi milletvekilleri kendileri zam vermesinler, bize de vermesinler. Hiçbir şeye zam olmasın, bana da vermesin.